Hepinize merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır video atmıyorduk. Bayram girdi araya. Atasım gelmedi, oynayasım gelmedi. Ben de atmadım. O yüzden şimdi de oynayasım geldi. Bari videoyu çekelim öyle atalım dedim. Yeni yıl baş. Evet, virtüöz kasıyorduk ama virtüözü saldım. Biraz sürekli puanıyla beraber kasalım. 14 gün sonra kullanabiliyormuş, tamam. Yeni menajer mesajı ne diyor? Yılbaşına hazır mısın? Hazırız. Şimdi antrenman. Önceki oturum. Tümünü ismini evet, ilerle ilerle. 3 beceri puanım kalsın. Beceri puanlarımız biraz kalsın abi. Şeye bakalım. Benim prom değil de şöyle sezon. 41 puanla Galatasaray birinci, biz 39 puanla ikinciyiz. Ve adamlar demişim. Maç fazlası mı var yoksa? Yok, maç fazlası da yok. Bizim 3 beraberliğimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam Samsun'laydı. Yok, Samsun'la değildi ya. Neyse, hatırlamıyorum beraberliği, o yüzden. Boş verelim. Şöyle maç günü diyelim ve oynayalım. Tabii ki The King olarak oynayalım diyeceğim. Onun dışında şöyle kolu bağlayıp daha kolay seçeceğim. Evet, şimdi bakalım. Maç reytingi 9, geliştirmiş 10, dribbling baş oran 25'ten 30, rakip piyasada şöyle 30 dribbling yaparım herhalde. 30 dribbling yaparım. Şimdi biz tamamdır.
Hello and thanks for joining us live here on EA TV.
Kolu çıkardık. Hop fareyle.
Guy Mowbray, delighted to be joined by Sue Smith for commentary, and we've got action from Super League for you today. Sue, what can we expect from the game?
Yeah, cheers, guys. Great to be here. I think it's important that both teams are focused from the off there when they start this I'd love to see some goals.
Ama verdim. Pas düğmesine bastım da durun bakayım. Göremiyorum şeyi. Taraf seç yapalım. Tamam. Taraf seç zaten öyle. Maça devam et. Ama çubuğu göremiyoruz ki ya. Neyse.
Good patient build-up, quite the end product.
Ver bana. Ben orada mıyım?
This is the Trabzonspor team sheet.
It's a 4-5-1. The midfield will be crowded and they'll be looking to win the battle in there. It's essential they don't sit too deep and the midfielders advance to support the lone striker.
Possession given away.
What a chance here!
Ah be.
With every shot, he certainly seems to be like that.
Çok da güzel geçmiştik ama olmadı. Çok da güzel geçmiştik ama olmadı ya.
And it's no surprise to see who we focused on as our player to watch in this game. You going to play a really big part.
Yemedi, yemedi.
Well, he was unplayable in the last game. His clever movement, his excellent finishes. It was just brilliant to watch. Hopefully we'll see that again today.
Ben oraya pas vermedim ki.
And they've got it back now. Okay, Yokuslu.
Vur. Ya, ya.
And might here it is. Oh, that's not properly away.
Çok dar açım vardı. Hadi beyler, hadi beyler, alalım topu. Yani her şeyi ben mi yapacağım ya?
But able to retain possession. Just needs the composure now. Real chance here. It's in! 1-0, and all the pressure made to count. Clearly the better team to this point.
Emredersiniz komutanım.
Well, here's the replay, and what a run this is. They just couldn't get anywhere near him. And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
Careless there as the ball changes hands. Oh, nice vision in that pass. Looks a good ball. He's in here. Oh, you can't stop them now. They've got another in double quick time.
Biraz da böyle kayalım ya.
The lead is now 2 as the game restarts.
Yapma, yanlış git, oraya gitmeye çalıştık da yanlış yaptık ya.
Tackle to deal with the danger.
Adamı geçtim bir daha. Niye devam şey yapıyorsun ki?
Lovely ball, could be a chance.
Daniel Aleksic. Oh, what a tackle!
Hocam ayağıma. Yok, topa kaydı ya. Güzel kaydı.
Now there could be something on in a moment. Decent chance this. Still problems for them here.
Çok güzel.
That's a good tackle.
Uğurcan da.
Been delivered. Well, comfortably off target in the end. That'll be a goal kick.
Yeah, I think you have to credit the defending there. Just enough pressure to put him off at that vital moment.
Ve ilk yarı 2-0 bitirdik. 27 ve 32. dakikalarda gollerimizi attık. Ah! Şimdi de çizgi belirdi, daha iyi.
Second half is underway.
Ben şeylerimi yapabildim mi? Bana verdiği göre 9 yap. 25 triplik başarı, biz 73 yapmışız. 30 hatta geliştirmişiz. Pastamla 4 her şeyi
And it's been cut out there, the turnover.
üst şekilde yapmışız yani. Verdiğinin de en iyisini yapmışız yani.
Lundstram. Nice pass and on they march. Played into the near post.
Ama oraya vurmadım.
He's going to have to wait a little bit longer to take the match ball.
Oraya vurdum. Gel şöyle duruyordu fare, doğru.
He's been a real standout so far. Doesn't quite tuck this away, but I'm sure if he gets another chance, he'll take it.
And the work pays off as they get the ball back. Out of play for a throw and maybe just a lapse in concentration.
Ne bakalım, belki hatrick yapabiliriz. 2 golümüz var zaten ilk yarıda. Ya topu sürekli olarak alıyoruz bunlardan. Oraya vermedim ama neyse.
Nwakaeme. Now, this might be promising. And to err is to be human, and that's disappeared with him.
Bana pas verse çıkarsa orada.
It's a good stop.
As the stats show, you just wonder how many this could be.
Because the way that they go forward, it's great to watch. So much creativity, and the defence just can't cope with them. Surely the manager will make a change soon.
Hang on, Sue, they're in.
Çok oyalandım. Beceri hareketi yapmayı da denemedik. Denesek belki geçer. Golümüzü atardık.
A move of real promise developing. Ball taken away from them. It's got to be special from there. That's as easy as it gets for a goalkeeper.
Hadi hocam dakika 73. Heh, topu aldık.
Waited beautifully. What a chance here. I think he has to go here.
Direkt kırmızı. Yani son adamım.
Red card is out.
Well, you can't argue with the decision. It's a real blow for them, but that's a silly challenge.
Direkt kırmızı yani.
Down nicely and in. Oh, good defending. Just
Yemedi lan.
nicely played. Just needs the composure now. Real chance here. And there's a hat-trick. We'll be taking the match ball home.
İşte bu. Ve hatrick.
Ball's rolling again, and if there were any doubts, they're surely settled now.
Hat-trick'imizi de yaptık. Ver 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 ver. Ver.
Showing good width with this attack. What a chance here!
Ah be, ah be bakayım ya.
It comes. Oh dear, everything about that.
Güzel deneme ama niye kırmızı?
That out the ball.
Hem güzel deneme diyor hem kırmızı yazıyor.
They're being afforded too much space here. Good challenge, and the throw-in was won.
90 artı 1. Yani son ataklar. Ve evet, bu atak bitince bitecek.
Plenty of open space here. Play into the box. That was sorted out by the defender.
Bitti.
And the referee brings the
Güzel. Maçta hat-trick'imizi de yaptık.
Yüksek maç performansını Yürekli'ye vereceğim bu sefer. Mevcut yeni yatırımlar varmış. Ha, bunlar gelmiş. Alalım. Uygun uygun diyor. Devam etsin diyor. Alalım bunları. Evet, bunlar da devam edenler. Tamam. Yeni yatırımlarımızı da yaptık. Yeni menajer mesajı kesin şeyler. Aynen öyle. <clears throat> Ve Kasımpaşa ile oynayacağız. Yeni posta. Ya hayır. Eksi 5000 zarar ettik. Olsun. Olsun. Başka da bir şey yok. Tamam, ilerle diyelim. Maça gitmeden önce antrenmanımızı yapalım. Antrenmana başla. Önceki oturumu yükleyip simüle et, ilerle diyelim. Maç günü diyelim. Önemli anlar oynatayım ya. The King olarak önemli anlar oynayalım. Yani videoda çok uzun olmasın. Önemli anlar oynayıp videoyu bitirelim.
All eyes on one man as we approach kickoff.
Böyle yine
Hatrick last time out. Can he continue that red-hot form today?
dur, kol bağlantısı yapacaktım. USB bulamadım ha. Şuraya bir enter'la geçelim de. En az bir gol at. 2. Lan hadi. Heh. Maç reytingi 7'de değil de 7.5. Bir pas tamamla yerine 2 pas. Tamam, 2 pas tamamlarız. Ya da yok, 7.5 olsun. Maç reytingi, onun dışında bir pas ve bir gol atarız umarım.
Welcome to an evening that was made for football. It is right for the two. My name's Guy Mowbray. I'm joined by
Ondan önce yine ayarlardan şu taraf seç olayı. Heh, tamam.
for the lead now. Real opportunity.
Yandan dışarıya. Kasımpaşa kontratak. Kontratak üstüne kontratak yapabiliriz topu alırlarsa bizimkiler.
Haris Hajradinovic.
Ben bile defansa kadar geldim yani.
Plenty of space to attack now. Looking for an angle here.
Yapma be. Pasımı verdim de. Yanlış. Trabzonspor için orta fırsatı. Ha, top buraya gelecek. Biz ortaya doğru koşacağız. Bakalım.
Can he finish? Still problems for them here.
Kaleci nasıl tutuyor ikisini arka arkaya ya? Ya. Aha, önüm açık. Hadi.
Space now here to cross them. Oh, that's incredible!
İşte bu.
Skydiving headers often these days, and it makes that even more special.
Sü! Yani idolümüz Ronaldo ve bu kafa golünü affetmedik. Kasımpaşa kontra atağı yine. Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Kontra atak ama öyle fazla adamla yakalayamadılar bizi ya.
Well, it did look promising, but
Kasımpaşa serbest vuruş nereden? Buradan. Kötü. Bu sıkıntı mesela. Direkt vuruşa basacağım uzaklaşsın top diye. Olursak.
can someone attack this? And it's a confident punch away by the keeper. Unable to find anyone with that.
Tamam, kontra atak versene bize.
It's put into the middle. It's away off the keeper's block.
Bitti maç. Kasımpaşa tek başına mı koşuyor? Yapma. Heh, iyi bari.
Good ball in behind. It's sloppy in possession. What a chance! It might still happen. And the chance now to extend.
Güzel. Trabzonspor penaltı kazandı ve kesin kaçıracağım. İzle bak.
To finish it off here. And they have saved the penalty. It's been dispatched.
Su. Güzel ya, güzel. Güzel. Aha, hatrick yapma ihtimali. İki maçta arka arkaya.
Delivered into the box. And that's not properly away yet.
Oy, ne gol attı be. Kim attı golü? Çam mı?
Truly dominant display.
Bakarız az sonra. Maç bitti büyük ihtimalle.
Plenty of positives for them to take away, not least the 3 points too.
Aynen. Şöyle maç bilgileri diyelim. 42'de golümüz var. 84'te penaltıyı gol çevirdik ve 87'de Çam gol atıp maçı 3-0 kazandık. Videomuzu burada bitirelim. Güzel iki maç oldu. Hoşçakalın.